Selam. Allah'ın hidayeti, rahmeti, mağfireti üzerimize olsun. Şüphesiz bütün bütün güç, kudret, kuvvet Allah'ındır. Evet, dün akşamdan bu yana e, esasında bir e, inanılmaz bir e, şeyler yaşanıyor. Dünden beri. Nelerdir onlar? Tehditler. Ya tehditler. Senin kelleni alırız, senin kafanı çekiçle ezeceğim. Şunun yerini bilen varsa Allah için söylesin, seni böyle yaparım, şöyle yaparım. Tehdit mesajları adeta yağma, yağmaya başladı. Ve böyle bir grup ki bir e, insanın, yani bir tanesinin içeri, cevabının içerisinde yazdım, Allah'a şükür hiçbirine asla bir e, an olsun geri adım atıp e, papuç bırakmadım. Zaten e, herhangi bir Resulün Allah e, dışında bir kimseden korkması kendisine yükleyeceği açık bir yüktür. Böyle bir böyle bir şey hiçbirimiz için gelmi, geçmiş Resullerde hiçbirinde olmadığı gibi şimdi de Allah korusun söz konusu değildir. Allah kalpleri güçlendiren, bilmediğini öğretendir. Şimdi bu e, kişiler e, içerisinde türlü tehditler olduğu gibi e, bunların temeline baktığımız zaman Allah tebliği, e, rahmet yani merhamet, iyilik, hikmet ve ilim esasına göre bize emreder. Yani sen bunu yapmadığın zaman zaten sen İslam'ı, iyi, İslam, nur, rahmet, adalet, kurtuluşun yegane yolu olan İslam'ı sen zaten kendin adama bırak tebliğ edip ona sevdirmeyi, ona daha çirkin gösteriyorsun. Yani dinde zorlama noktası yoktur. İlkesi de zaten buradan, buradan başlıyor. Şimdi bu insanlara e, benzeri e, yapıların temelinde bunlar e, Allah'ın tamamen e, emir ettiği tebliğ e, rotasını kaybetmiş insanlar. Küfür, tehdit, hakaret, bunu Allah adına, dini adına iyi bir şey yaptığını düşünerek yapıyor. İşte en kötü noktası da burası. Ve bugün İslam e, beldeleri, yani sözde İslam beldeleri, çünkü kesinlikle böyle bir şey söz konusu değildir. Yani biri sana eğer ki e, savaş, yani sana saldırmakla geliyorsa fiziksel anlamında, o zaman sana savaşma izni vardır zulme uğratmadan dolayı. Ama onun haricinde senin birini e, tutup da tehdit etmen, hele kendi İslam içerisinde e, ki grup far, e, farklı e, durumlar yaşansa, yaşandığında dahi senin hak ile onu düzeltmen gerekir. İlim ile Allah sana kitabını niye vermiş?
Yani ben bu kişilere tekrar söylüyorum, buradan da söylüyorum, elinizden geleni bir an olsun ardınıza koymayın. Sonra içinize dert olmasın. Sonra üzülürsünüz, keşke böyle yapsaydım, böyle yapsaydım diye, ama esas e, şunu da unutmayın. Yani benim tek dayandığım, tek güvendiğim alemlerin Rabbi Allah'tan başkası değildir. Yani bu durumda siz bir yola çıktığınız zaman beni herhangi bir şekilde zarar vermek, e, tehdit etmek, edip zarar vermeyi istediğiniz zaman şunu aklınızda asla çıkarmayın. Ki e, Allah size e, benim bizzillah ile, ancak hak ile onun katı tarafından emri üzere hakikatle geldiğime ve onun e, benim koruyucum, velim, e, yardımcım olduğunu size gösterdiği yerde e, dönüşünüz bir daha olmayabilir. Yani o o o, o şeyi e, sizin kalbinizi, durumunuzu bilen Rabbiniz sertliğini o belirler. Yani bir e, uyarı, bir uyarıdan ziyade bir azaba dönüşebilir sizin için. Bu cehennem, ebedi cehennem, kurtuluş haram olur. Yani hele bunların içerisinde var dünden beri çok yoğun bir şekilde e, herhalde aşama aşama Rabbim e, gerçek ortaya çıkarken hızla bu aralar çok fazla insan birden duymaya başladı ve çok fazla insan itiraz da etmeye başladı haliyle. Ancak çok şükür bunun içerisinde yönelen, düşünen, araştıran, iyilikle yaklaşan temiz insanlar da oldu. Elhamdülillah e, tanık olmaktayım. Zaten böyle hakikatin ortaya çıkması süreci sancılı olur. Sonra belli bir sürede sonra Allah'ın izniyle e, kabullenme süreçlerinden önce daha büyük kavgalar, hele bunun e, artık kendi ellerinde güç ve iktidar olan insanlar e, bunu eğer gerçeğe göre değil de kendi nefsani duygularına göre, ki çoğunlukla öyle olur, dünyayı menfaatine e, tapan insanların yaptığı ve onlar genelde işte bir takım uydurma fetvalara dayanarak insanlar, kitleleri de arkasına alırlar ve çok büyük bir kıyımlara, yani anla, e, inkar anlamında, insanları cehenneme sürükleme anlamında çok büyük kıyımlara sebep olurlar. Şimdi bu e, süreç yaşanıyor Allah'ın izniyle ve bunların içerisinde o itiraz ediyor, tehdit ediyor, her türlü böyle küfür ağza alınmayacak insanın, yani insan bu mu diye insanın adeta midesini bulandıracak şekilde yaklaşımlar var. Yani bu insan mı diyorsun? Bu mu yani insan, insanlık bu mu diye insan midesini bulandıracak yaklaşımlarla geliyor. Yani tehdit, tehdit, yani tehdit etmeyi düşünenler, söylüyorum bak, açık söylüyorum, peşine söylüyorum, tekrar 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 aynı kelimenin içerisinde şöyle yaparım, böyle yaparım. Ya Allah'a teslim olmuş bir kulu sen neyle tehdit ediyorsun? Neyle korkutuyorsun? Bir kendine gel. Bu, bu yaptığın şey zaten şeytanın şeyidir. Şeytanın alen alenen uşaklığı yapmaktır. Ki askeri olmaktır. En büyük zarar. Nihayetinde dilediğini yapmakta özgürsün. Elinden geleni bir dakika ne bütün bütün şirk grupları, bütün e, gruplara sesleniyorum. Yani bunun içerisinde dünya yönetim, bütün dünya dahil. Yani ben Allah'ın izniyle apaçık hakikat üzere olduktan sonra siz Allah'ın dilediği dışında ne yapabilirsiniz bana? Ve benimle beraber olan da ancak Allah'ın bize takdir ettiği şey, bir zorluk, bir sıkıntı olursa gelir. O da bizim inşallah ki bizim için biz sabrettiğimizde, onun içerisinde Allah rahmet ihsan ettiğinde o esenliğe, siz onu dışarıda ateşin içinde, içinde zannedersiniz. Ancak o sizin içinde olduğunuz halde çok daha büyük bir nimete dönüşür. İşte bu Allah'ın var olması, hak olması, her şeyi kuşatması, iman edenlere Allah'ın üzüntüyü, kalıcı üzüntüyü asla e, vermemesidir. Gerçek üzülecek olanlar inkar edenlerdir. Yani İbrahim Aleyhisselam örneği zaten bizim için muazzam bir örnek. Ateş ona serin ve selamet yurduna dönüşüyorsa hangi durumda olursak olalım Allah bir serinlik, yani bir selamet yurduna çevirdiyse orayı, hiç kimse, hiç kimse sana bir e, e, sıkıntı veremez, bir bunalım veremez. Ancak bir takım ezalar, sıkıntı, e, aş, aşikarda imtihan gereği yaşansa da onlar e, kötülük geçmişte yaptığın e, zulümlerine, yani kötülüklerine inşallah ki e, kefaret olur ve kat kat Rabbinin katında hoşnutluk kazanmak için büyük bir dereceye, büyük bir rahmete dönüşür. Şimdi bu insanlar çoğu da hiç dinlemiyor. Yani ben bunun bir tanesini söyledim. Yani siz herhalde bir Mehdi'niz, yani bir Resulünüz var. O kadar ciddi şeylerden söz ediyorum. Cehennem, bu kadar açık ayetler getiriyorum. Bu kadar hikmetli sözler getiriyorum. Bakın bu az düşünürseniz hiçbir eğriliği yok. Bu ancak Risalet diline has bir konuşmadır. Bu Allah'ın ihsanıdır elbette. Bunun kulun gerçi kendi başarısıyla hiçbir alakası yok. Hiçbir Resulün konuştuğu dil onun başarısı değildir. Elbette ki o mücadelesi, Allah'ın ona gösterdiği yerde mücadele vermesi onun Allah'ın izniyle bir şeydir. Kendi için kazandığı, kendisi için yaptığı bir e, çalışmadır. Ama en nihayetinde ona bilmediklerini öğreten Allah'tır. Yani sen bilmediğiniz Allah'ın apaçık bir şekilde hakikat diliyle gönderdiği bir kişiyi sen e, resmen çeşitli şekillerde aşağılamak için mücadele ediyorsun ve yani çok garip olan hiç anlamaya çalışma çalış çalışmıyor, hiç getirdiğime bakmıyor ve e, sadece inkar ediyor. Yalan söyledim. Madem inkar ediyorsun, ne ne seni benim yalan söylediğimi ortaya koy. Yani bir gafil, yani ne yaptığını bilmez bir adam, bir yalancı adamın e, hali gerçekten doğru olan bir insan için, hele Furkan gibi bir nimet, Allah'ın bir sonsuz e, ilmine açılan bir hazine önündeyse, e, o kişinin yalan söylediği e, çelişkileri adeta bir siyah e, şeylerin içerisinde, boncukların içerisinde böyle e, beyaz şey gibi görünür. Yani beyaz boncukların içerisinde siyah boncuk gibi görünür yani apaçık bir şekilde üstünü kapanmamış on tane siyah boncuk, bir tanesi on tane beyaz boncuk, bir tanesi siyah. Nasıl fark edilirse gerçekten yalan söyleyen, gerçekten kendini bilmez insanları e, çelişkileri de aynı şekilde e, böylece ortaya çıkar. Hiçbir şekilde kaçamazlar bundan. İstedikleri kadar dikkat etsinler, istedikleri kadar e, profesyonel e, takılsınlar. Bu kesinlikle o Allah risalet dili üzerinde olmayanlara ile olanlar arasındaki farkı belirlemek için koyduğu bir, yani bilenler sadece e, layık olanlar, yani gerçekten sapmaya yer arayanlar dışında sapmasınlar diye Allah'ın koyduğu bir huduttur, bir çizgidir. Nihayet bu insanlara söyleyecek çok fazla şey de aslında yok yani bunlara papuç bırakmamak. Bu örneklik Allah'ın izniyle paylaşıyorum, gözünüz önünde oluyor. İnne fetahna leke fethan mubina, senin üzerine apaçık bir fetih ihsan ettik. Bu gözünüzün önünde olduğunu Allah'ın izniyle apaçık e, ayetin anlattığı durumlardan biri bu. Yani gözünüzün önünde Allah bir kula, bir kuluna geçmişteki yaşantısı da kareler önünüzde e, ve bir kuluna sıfırdan hiçbir şey bilmezken e, kendi halinde, yani tabiri caizse bir kulu nimet verip e, desteklediği zaman onun nasıl büyük bir e, fethiye e, sahip olduğunu, bütün gücün, bütün kuvvetin, bütün e, hakimiyetin, bütün emirlerin, bütün kararların Allah'a ait olduğunu, her şeyi Allah'ın kuşattığını apaçık bilenler için bu bir rahmettir. Yani bunu kıskançlık sebebi yapanlar akılsızlar o. Ancak şeytanın e, kalbine fısıldadığı ve böylece şeytana mağlup olan kişiler yapabilir. E, Felak, Nas muazzam bir nimettir. Bu gibi fitnelerden e, Allah'ın bu e, kendini bilmez e, şeytana uşaklık yapan insanların şerrinden, karanlığın, e, gecenin şerrinden, bütün cin, insanların şerrinden, kötülüklerin şerrinden, alemlerin Rabbine, sabahın Rabbine, insanların ilahına, insanların Rabbine, insanların malikine sığınmak büyük bir nimettir. Bunu içinize, kalbinize yedire yedire sürekli namaz oturumlu, e, ara oturuşlarda özellikle ve sık sık okumanızı şiddetle öneririm. Bu bir rahmettir, bu bir nimettir Allah'ın bize bahşettiği adeta e, bizi e, yani bir e, zırh giyinmek giyinmekten çok daha çok daha güzel, doğrudan sonuç verdiğine tanık oldukça e, muazzam bir şekilde etkileniyorum, bunu söyleyeyim. Şimdi bu kişiler, e, Rabbimiz diyor ki insanlardan vardır o kimseler Allah hakkında bir bilgi olmadan, bir rehber olmadan, aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışır.
Yani bir bilgisi yok, bir fikri yok, bir düşüncesi yok. Sadece bir takım ezberleri getirmiş Allah'ın dini diye öne sürüyor ve bunu bununla mücadele ediyor. Ve kimileri de tamamen yani bir takım uydurmaları, yani e, hiçbir şekilde Allah'ın diniyle alakası olmayan uydurmaları Allah'ın dini diye e, getirip e, mücadele ediyor. Ve yani akıl almaz ya. Akıl alır gibi değil yani. Bu bir e, rahmet yolunu gösteren bir e, elçi Allah tarafından. Yani bunu düşünebiliyor musun? Yani sen cehenneme doğru giden yolunu Allah seni cennette, yani kurtuluşa çıkarman için bir fırsat ihsan ediyor. Sen bunu kadrini bilip Allah'a Rabbine şükür edeceğine bununla mücadele ediyorsun. Yani bu insanların haline düşünün. Eğip büker onlar Allah'ın yolundan e, saptırmak için yanını eğip bükerler. E, dünyada onlara bir rezillik vardır. Onları kıyamet gününde yakıcı azabı tattıracağız. İşte bu önceden iki elinin yaptığı şeylerden dolayıdır. Allah kullarına zulüm edecek değildir. Allah kullarına zulüm etmez. Kuşkusuz bütün hüküm Allah'ındır. Ancak insanlar kendilerine zulüm ederler. Şimdi bu insanların içerisinde iftira atan insanlara özellikle Allah'ın e, takdiriyle e, bir e, ayetler üzerinden bir sözler söylemek istiyorum. Evet, de ki biz seni diyor Rabbimiz alemlere rahmet dışında, rahmet, alemler için rahmet dışında göndermiş değiliz. De ki eğer vahyolunuyor, de ki bana vahyolunuyor, vahiy olunuyor ki Allah'tan ilahınız ancak tek bir ilahtır. Allah'tan başka ilah yoktur yani. Artık Müslüman oluyor musunuz? Bu e, kendini bilmez halde yaklaşanları geçtim de bu e, yakından takip eden diğer arkadaşlar. Olanları siz seyrediyorsunuz. Artık Rabbinize teslim olup Resulünün yanında neden yer almıyorsunuz? Yani gerçekten bugününüz sizin için bir e, çok pişmanlık, büyük bir pişmanlık sebebi olacak anılarınızın içinde gerçeği yarın bir gün tamamen anladığınızda. Çünkü şu aşamada gerçekten bu müşrik grubu da aynı zamanda tamam yani Allah'a inandığını söylüyor, inanıyor. Ee, elbette inandı, Allah'ın doğru tanımada aşikar. Ee, ve bununla beraber atalarını nefsine e, göre bir tutumu, yani kendi dinin içerisine bir sürü zulüm katmış. Gerçekten e, şirk işliyor, bunun farkında değil. Bunların içerisinde samimi olanların uyanması, hidayet bulmasını Rabbimden gece gündüz dua ediyorum. E, onları da yani bütün e, ehil olanları gerçekten e, Allah kurtuluş yollarını doğruyu göstersin. Ancak siz e, şimdi Resul'le bu aşamada yapacağınız bir desteğin sizi Allah katında ve bütün insanları göz önünde ne kadar değerli bir e, konuma doğru çıkaracağını ta hesaplayamıyor musunuz? Yani artık gerçekler de gün gün ortaya çıkıyor. Yani yüzlerce sayfa yazı var gözünüzün önünde. On, yani onlarca video var, irili ufaklı. Bunların içerisinde bilinen bilinmeyen nice hikmet dolu, e, apaçık aydınlatıcı bilgiler var. Yani düşündüğünüz zaman artık inanmaya doğru bir yol almanız için yeterli sebebiniz önünüzde. Ama siz hala tereddüt içerisinde bekliyorsanız bu gerçekten bu günlerinizi hasretle e, keşke böyle takılmasaydım diyeceğiniz günler olacak. Yani bir cesur cesaret ve Rabbine güvenmek e, noktasını siz gerçekleştirmeniz lazım. Bunu gerçekleştirdiğinizde Rabbiniz size daha, daha güzel bir şekilde gerçeği açacaktır. Artık Müslüman, artık teslim olun Rabbinize. Teslim olmuyor musunuz? Yüz çevirirlerse de ki size bakın, size eşit eşitlik üzere bildirdim. Bakın yüz dokuz Enbiya yüz dokuz, yüz yedi o seni alemler için rahmet içinde göndermiş değiliz ayetinden sonra ilahınız ancak bana vahyolunun ilahınız tek bir ilahtır, artık Müslüman oluyor musunuz ayetinden hemen sonra yüz çevirirseniz, eğer yüz çevirirseniz de ki size bildirdim eşitlik üzere. Şimdi bu kime söylenmiş bir söz? Bunu Ahmet Aleyhisselam'a bunu e, kabul etsek, yani etrafı için bunu söyleyebilir. Ama Ahmet Aleyhisselam nurun kendisiyle indirildiği, ona ve bütün göndermişlere ve bütün iman edenlere selam olsun. Allah'ın rahmeti üzerimize daima gani gani yağdırsın. Bu Ahmet Aleyhisselam için kabul etsek, Ömer bin Hattab mesela onun yanında arkadaşlarına bir iman etmiş. Allah ondan razı olsun bütün iman edenler.